Merhaba büyükler.
Selam bibikler. Nasılsınız?
<laughs> Evet arkadaşlar. Utku'yla ikimiz bugün bir video çekelim dedik. Yine Brawl Talk'un videosunu çekeceğiz. Utku da video çekiyor, ben de video çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Aynı anda ikimiz de video çekiyoruz.
Evet, ikimiz de video çekiyoruz şu an.
Yani öyle.
Bir dakika, yolda birisini mi gördüm lan ben? Neyse. Gördüğünüz gibi Brawl Talk'ı izleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Monster arkadaşlar, temamız Monsters. Yani canavarların yazı temalı. Gördüğünüz gibi açık. Direkt açtık, canlı. Canlı canlı göreceğiz bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet. Erk burada Discord'da.
Evet, Discord'dan konumuz bugün inşallah ses iyi geliyordur. Buradaki başlayınca direkt seslerimizi kapatacağız ve izleyip sonrasında yorum yapacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Bu 3 dakika sonra normalde başlayacak ama başlamayacak. Yani bir 5 dakika veya biraz daha uzun bir şekilde bekletecek bizi. Yani ben öyle umuyorum. Belki bekletmez ama belki öyle olma ihtimali var.
Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şu an bekliyoruz. Şu an toplamda 220.773 kişi izliyor.
Yani arkadaşlar bayağı da değişik oldu böyle bir gün öncesinden Brawl Talk verdiler. Hiç haberimiz bile yoktu Brawl Talk'tan. Normalde önceden falan söylerlerdi, bir heyecanlandırırlardı. Bugün böyle 2-3 gün önce falan söylediler. Çok heyecanım kalmadı benim ya.
Evet.
Heyecanlanamadım doğru düzgün. Ama karakterin adı bence şöyle bir şey olabilir. Yani kendim şey yapmadım bunu. Kendim uydurmadım.
Evet, Erk tahmin ediyor. Bakmış da bir yerden. Hadi Erk'in dediği doğru çıkacak mı?
Tahmin etmedim. YBC'nin kanalından baktım ama Sudge miydi? Değişik bir adı vardı. Yani görünce hatırlarım herhalde. Yani adını inşallah odur yani. Bir de arkadaşlar galiba robot görünümlü bir canavar. Çünkü bir tane robot saati gösterildi. Yeni karakterle ilgili. Ki zaten bak kollarına bakınca anlıyorsun. Böyle bileklerinde bir şişlik var. Görüyor musun?
Aa, Lozetmen'in saat göstermişti. Olabilir mi?
Bak sol kolunda bir şişlik var. Saat gibi, gördün mü?
Evet.
Yani bak o saat olabilir. Sağ kolunda da galiba bir kıvırmış, bir şeyi kıvırmış. Veya da aynen lan bu robot gibi. Bak şey mesela bir kulağında böyle bir boynuz gibi bir şey var, görüyor musun?
Evet.
O da genellikle şey bilim kurgu filmlerindeki ve bilim kurgu oyunlarındaki Transformers'ın filmlerinde falan hep kulaklarda o oluyor böyle. Yani o da olabilir. Yani robot olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bir de kafasında gördüğünüz gibi bir tane nokta gibi bir çıkıntı var.
Evet.
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bir düğme tarzı bir şeydir herhalde. Bilmiyorum yani. Yani tahminlerim bunlar benim.
Kanka istersen şimdi ben kısıyorum, sen de kıs.
Neyi kısıyorsun sen?
Sesimizi kapatalım, başlamak üzere. Ben de biraz konuşma yapacağım.
Kapatın.
Hadi.
Ha, kapatmıyorum ki. Başlayınca kapatacağız ama.
Tamam kanka, ben biraz konuşma yapacağım. Hadi sen de kapat, ben de.
Ben de kapatayım.
Tamam. Sesimizi kapattık arkadaşlar.
Brawl Talk'ı izleyince geri açarız.
Evet, bu Turku ne diyorum lan? Brawl Talk'ı izleyince Erk'le açacağız. Brawl Stars, Brawl Talk, Survivor of Monsters. Monsters yaratıklar, canavarlar. Erk'te biraz açıklama yaptı. Gördünüz zaten. Aha. Başladı arkadaşlar. Evet Erk'te. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi helikopter yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar helikopter yapıyor. Hadi bakalım. Birazcık hafif açacağım. Çok merak ediyorum arkadaşlar nasıl bir canavar diye. Canavar da olmayabilir yani. Yaratık da olabilir. Erk olmuyor.
Oha! Arkadaşlar sadece izleyelim.
Hello and welcome to Brawl Talk. Ryan, could you please?
But Danny, it's the Summer of Monsters!
Aha! Arkadaşlar.
That's right, Season 2, Summer of Monsters.
We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever made.
Yeni karakter arkadaşlar.
His main attack is a kind of like a combination of Spike and Gene.
Suriye. Erkin dediği doğruymuş.
You throw a projectile and then when it hits the enemy, it divides into other projectiles.
That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
Ay, bu da buz gibi koşuyor arkadaşlar yani.
You can do that a maximum of 3 times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
In addition, we have another exclusive skin in the pass.
Vay canına.
Before, we had only one, now we have two.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Aha, yeni kol.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for. Now you can collect the rewards in any order you want.
That's right. Season 2, Summer of Monsters, is starting on July 6th and will last 10 weeks.
Now, Ryan, if I have like 1 million gold coins, <laughs> what can I do with them now?
That's way too much gold, and here's how you're going to spend it. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins for the very coin-rich players.
Oo.
True silver is going to cost 10,000 coins, and true gold costs 25,000.
Ana böyle bir şey olacak mı?
But if you want that gold skin, you've got to buy the silver one first.
And to be able to buy it, you need to reach at least power 9. So of course we are talking about monsters, but where are the monsters?
Coming in July, we have Mega Beetle Bee, King Crab Tick, and fighting those monsters is Streetwear Max.
Yeni kostüm. Kesin yeni kostüm. Yeni kostüm değil mi?
The Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
We present you Super City Rampage.
Max'in de yeni kostüm var. Max.
You guys have been asking for a long time for a new PvE mode, which means that's brawlers against computer or AI.
Yeni oyun. Yeni oyun varmış. Arkadaşlar şehirde bir tane canavar.
So now we are having 3 brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city.
La durdurabiliyorsunuz. Harika ya. Çok güzel olmuş. Bütün şehri yıkmadan önce onu öldürmeye çalışıyor.
And you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's 2 minutes.
Ulaştırıyoruz.
That's right, before the city gets destroyed.
<laughs> Exactly.
Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence.
Bu neymiş?
This is kind of cool because you can shoot over it, but you can't walk through it.
Anlayamadım tam.
So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
And also, Hot Zone is here to stay.
You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests.
And we've got more pins, and pins will be available in battle starting with the update.
Aha, çok güzel oldu arkadaşlar.
And also the trophy road got extended up to 50,000 trophies.
Savaştayken mezarlaşmak.
We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
Aa, Clove'un yeni özelliği.
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
Yeni giy. Geliştirilmiş arkadaşlar.
So don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
And we will see you next time.
Bu kostüm beni hastası. Oh. Mesela. Abi çok iyi olmuş arkadaşlar.
I'm really impressed on how good that was.
That was good.
<laughs>
I could tell we had no idea what we were saying, but we got it out there.
Bitti galiba.
Because I said your lines and then...
<laughs>
<laughs> Wow, that's how pros are then.
That's how it's done.
<laughs>
Bitti arkadaşlar.
Bayağı iyi bayağı.
Kanka bayağı iyi daha, bir dakika.
Oğlum çok iyi yapmışlar lan.
Aynen, çok iyi yapmışlar.
At least
Gümüş, altın. Abi yeni oyun moduna bayıldım. Hudson galiba geri gelmiş.
Aynen Clove'un kanka Clove'un şeyi yenilenmiş ya.
Bir model olmuş.
Evet, yeni model olmuş. Bir de karakterler böyle altın, gümüş oluyor falan. Çok anlamadım da. Anladığım kadarıyla.
Şey onlar galiba kanka. 25 bin, 50 bine kadar kupa yolu yapmışlar. 50 bin. 50 bin.
Oha. Oha. Abi çok iyiydi. Çok güzel güncelleme. Yeni karakteri de gördün. Sen haklıymışsın. YBC.
Evet bak adı ve şeyi de tutturduk yani. İyi oldu o. Yalnız Bee'nin kostümü bayağı iyiymiş. Bir de beyaz kurum çok güzel olmuş.
Evet, o da korsana falan benziyor. Yalaban şeyi, göz bandısı.
Abi şimdi bak bir yama gösteriliyor tamam mı? Bu Brawl Talk'tan sonra bir
Kanka yeni oyun var bir de. New Game. Yeni oyun dinozor şehri falan yok ediyor. Biz kurtarmaya çalışıyoruz.
biz öldürüyoruz dinozoru. Şey işte boss savaşının yeni versiyonu gibi bir şey. Sıcak bölge galiba geri dönmüş. Tick çok minnoş güzel bir şey olmuş.
Aynen.
Max de bayağı iyi olmuş abi.
Evet.
Max bayağı iyi olmuş.
Kanka bir dakika, zil çaldı. Sen konuşma yap istersen. Arkadaşlar benim
Arkadaşlar bir de bayağı iyiydi yani. Şurada tekrar bir bakalım görelim şöyle.
Summer of Monsters! Ever made. His become different and
Evet. Skinlere tekrar bakalım. Bir de Akiyama'yı göstermediler. Brock da çok güzel olmuş abi.
Paladin Surge.
geldim.
also,
Surge'ün kostümünü çok beğenmedim.
Evet.
of course, we are talking about
Neyin kostümünü?
Surge.
Monsters wouldn't be complete without
Search hangisi abi?
guys have been asking for a long time.
Robot.
Kanka bir şey diyeceğim.
This boy.
Videoyu kapatır mısın? Bana ses geliyor mu?
The rope fence. This is kind of cool because
Kanka bak şey bir haritaya yeni duvar gelmiş, gördün mü onu?
Yok görmedim. Kanka video izleme, bana ses geliyor.
İçine
Neyse.
Kanka videodayım hala, videodayım ben onu.
over it, but you can't walk. Hot zone is going pins and pins will
Ha bak bir de maçlarda artık şey kullanılıyor. Emoji kullanılıyor. O da bayağı iyi.
Aynen. Onu da gördüm, çok iyi olmuş. Ama
Abi harita da bayağı iyi. Ağaçların arasına saklanıyorsun. Robotlar kocaman ya.
he.
Onların temasını yapmışlar. Binalar falan var duvar olarak. Oğlum mükemmel ya.
Aynen çok güzel olmuş. Brawl Stars'ın
Tebrik ediyorum. Bak şimdi bir yama geldi ya. Ben şimdi bunu gördüm, heyecanlandım. Direkt oynamak istiyorum şu an. Ama ayın 6'sında yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Sıkıntısı o yani.
evet.
3, 4 desen 4, 6, 10 gün sonra geliyor abi. Allah kahretsin ya.
Aynen ya. Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar erkle birlikte.
Ben de abi direkt oynayacağım yani. Surge ne atıyor onu anlamadım ama bayağı iyi.
Evet. Size de çekeriz arkadaşlar.
Yeni sezon da iyi olmuş. Tasarımlar falan. Bir de kupa yoluna galiba yeni ödüller falan gelmiş böyle. Her bir kupalara falan ödüller gelmeye başlamış.
Kanka. Bir de şey var galiba.
Sıkıştırıldı.
Neydi onun? Blok var ya, onun yeni kostümü var.
O bayağı onu söyledim zaten de bayağı iyi olmuş o da ya.
Kanka bir de şey var.
Abi her şey mükemmel.
Talanın çarşısında böyle ödülleri falan hepsini toplamak gerekmiyor. Yani istediğin zaman hangisini alabiliyorsun galiba.
Hepsini toplaman gerekiyor kanka. O öyle bir şey yok.
Ay kanka öyle yapmışlar. Öyle yok mu abi? Öyle gösterdiler.
Öyle yok kanka. Şeyi gösterdiler. İşte Brock'un kostümü en başta verilecek. Ödüller yenilendi. Sezonda yenilendi gibilerinden gösterdiler onu.
Aa bedavaya mı verecek? Bedava mı gelecek?
Hayır, bedava gelmeyecek. Niye yapsınlar oğlum?
Evet, Talanın çarşısı yenilenecek. Yenilenecek, tamam anladım.
some
Taranın çarşısı değil ki artık.
Ranger Brock. Now you can
Neyse.
Ha bak neymiş? Neymiş? Ha. Canavarların yazıymış kanka zaten sezonun adı.
Ha. Videoyu bitirelim mi artık? Arkadaşlar da gördü.
four. Now you can collect the reward.
İzlemeyenler varsa arkadaşlar aranızda izleyebilirsiniz.
Bayağı iyi. Propes.
Brawl Talk harika olmuş.
Ne? Brawl Talk aynen harika olmuş yani. Ben bayağı beğendim açıkçası. Bundan sonra da bu gazla oyunun yamasını bekliyorum artık. Yani hemen gelsin oynayalım abi ya.
Neyse kanka bitişi de beraber yapalım. Videoları durduralım. Bir tane bitiş bulak. Tamam mı?
Ne?
Sen de kaydını durdur. Bir tane bitiş bulalım. Ben de kaydımı durdurayım. Bitiş.
Ben bitiş bulmuyorum oğlum işte. Direkt bitirelim yani.
Tamam, aynen da.
Neyse arkadaşlar, böyle olsun bu videoda. Brawl Talk izledik. Baya güzel bir yama getiriyorlar artık oyuna. Çok aşırı büyük bir yama.
Evet.
Ben heyecanla bekliyorum. Siz de valla geldiğinde direkt oynayın. Ben yayınları açıp her birinden izleyeceğim yamanın gelişini vallahi evimde heyecanla oturup. Önceki yama 2 saatte geldi oyuna, neyse. Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Utku'nun da kanalını üşenmezsem aşağı koyarım.
Neyse arkadaşlar, ben de Erk'in kanalını
Neyse, görüşmek üzere, bay bay.
ben daha kapatmadım. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Erk'in kanalı aşağıda. Bay bay. Görüşürüz.